Merhabalar arkadaşlar. Combobox'la ilgili öğrendiğim yeni bir olayı sizlere aktarmaya çalışacağım şimdi. Biz normalde Combobox'ın içerisindeki verileri şuradaki oku tıklayarak açılı listeden burada görüp seçme işlemi yapabiliyorduk. Öğrendiğim olay şu arkadaşlar. Şu açılı listedeki yani oku, oku tıklayarak liste açmayacağız. Sadece şurada yazmış olduğumuz bir değere göre mesela R dedik. R demeyelim. Mesela Z dedim. Şuradaki e, malzemelerden içerisinde Z geçen malzemeler burada otomatik olarak e, listelenecek. Yani açılı liste arkadaşlar buraya şu oku tıklamadan kendisi otomatik olarak gelecek. Bunu yapacağız. Hemen başlayalım. Tasarım modunu yaktım. Şunu şöyle uzağa bir yere alalım. Şimdi biz burada da arkadaşlar e, metin bul fonksiyonu da yaparak yapalım. Daha önce yapmıştık ama bu e, tekrar olsun. Hatırlamakta fayda var. Şimdi arkadaşlar bunun için şuraya yeni bir yardımcı sütun açtım. Ben bunu burada kullanacağım. Yani metin bul fonksiyonu buraya yazacağım. Aradığımız değeri de H bire alalım. Buraya da diyelim ki an diyelim. Şimdi içerisinde an geçen e, malzemeleri burada bulalım. Eşittir dedim. Mbul bulunacak metin arkadaşlar burada. Bunu F dörtte sabitliyorum. Noktalı virgül dedim. Bulunacak metin arkadaşlar nerede? B ikide. Noktalı virgül. Başlangıç sayımız da bir olsun. Enter'layalım arkadaşlar. Bakın an kömür içerisinde geçmediği için değer hatası verdi. Bunu böyle çift tıklayıp aşağı doğru indirdiğim zaman da içerisinde an geçen malzemelerin karşısına arkadaşlar burada sayısal bir değer verdi. Bu sayısal değer arkadaşlar bakın an kelimesi şu anda nereden başlıyor? Şan e, ikinci karakterden başladığı için ikiyi verdi. Burada an nereden başlıyor arkadaşlar? Beşinci karakterden olur anda bakın. Şurada e, bir, iki, üç, dört, beşinci karakter A arkadaşlar. Ve bize de bunu ne yaptı? beş olarak döndürdü. Şimdi biz bunlardan nasıl yararlanacağız? Tekrar başına geldim arkadaşlar formülümüzün. Bunun da en başına diyorum ki E sayıysa E sayıysa ne yapacak arkadaşlar? Sayısal bir değer varsa bana doğru diyecek. Sayısal değer yoksa da yanlış diyecek. Ben bunu enterladım arkadaşlar. Parantezi kapatmayı unutmuşuz. Şimdi bunu da ben tekrar tıkladığım zaman arkadaşlar buradaki e, anı e, içeren malzemeler doğru, diğerleri de yanlış geldi. Şimdi ben bu doğru ve yanlışı kullanarak eğer fonksiyonuyla beraber ne yapacağım? Bunları bir, iki, üç, dört diye artan bir sıralama elde edeceğim. Maksimum fonksiyonunu kullanarak. Şimdi buraya eğer diyorum. Eğer şu ifade doğruysa arkadaşlar noktalı virgül. Buraya maksimum diyorum. A bir iki nokta üst üste ikinci A bir de gelecek arkadaşlar. A bir A bir olacak. Yani bunu da F dörtte sabitledim. İlk A biri arkadaşlar sabitliyorum. Parantezi kapattım. Artı bir dedim. Noktalı virgül koşulda uymuyorsa bize boş bıraksın. Parantezi kapattım. Arkadaşlar geldim bunu da enterladım. Koşul uymadığı için boş bıraktı. Uyanlar için de bir, iki, üç, dört diye artan bir sıralama elde ettik. Şimdi bu artan sıralamadan faydalanacağız ve biz şuraya düşey arayla beraber buradaki malzemelerin hepsini alalım. Eşittir dedim. Düşey ara. Bunu indisle de yapabiliriz ama indis daha karışık arkadaşlar. Onun için düşey ara daha basit. Aranan değeri. Aranan değerim arkadaşlar, düşey arada aranan değer her zaman tablomuzun en solundaki, yani en başındaki sütun olmalı. Bizim en e, soldaki sütunumuz da bir, iki, üç, dört ile devam ediyor. Birebir aynı olması için benim buraya ne yapmam lazım? Sayısal bir dizin elde edecek bir e, olay yapmam lazım. O da nedir arkadaşlar? Satır diyorum buraya. Herhangi bir A bir olur, B bir olur fark etmez. D bir olsun. D bir dedik. Parantezi kapattık. Noktalı virgül dedik. Aranan değerimiz. Pardon, e, tablo dizimizde arkadaşlar A ile B dedim. Nerede arıyoruz biz bu malzemeyi? İkinci sütunda değil mi? iki diyoruz o zaman e, sütun indis sayısına. Tam bir eşleşme içinde sıfır dedim. Enter'ladım. Bak, parantezi yine kapatmayı unuttuk. Hayır dedim. Tamam. Geliyorum burada. Ben kapatacağım. Enter dedim. Bakın arkadaşlar. Şimdi içerisinde an geçenler hepsi buraya sıralandı. Ve aşağıda da geçmeyenler için yok hatası var. Bakın burada. Bunları da ne yapacağız? Şimdi buradan kaybedelim. Geliyorum formülün başına. Eğer hata varsa diyoruz.
En sonuna iki nokta, pardon noktalı virgül boş bıraksın. Tekrar parantez kapatıp enterlayalım. Bunu da aşağı doğru çektiğimiz zaman yok hatası gidecektir. Bakalım. Evet, gitti. Şimdi arkadaşlar şurada veri doğrulamayla e, beraber buradaki listeyi nasıl alacağız? Bunun için arkadaşlar şurada bir işlem daha var. Onu da hemen yapalım. Eşittir diyorum buraya. Kaydır. Başvurum arkadaşlar burası olsun. Bunu F dörtte sabitliyorum. Bakın burada sabitlemeleri asla unutmuyoruz. Noktalı virgül dedim. Satırlarım sıfır, noktalı virgül, sütunumda sıfır, noktalı virgül, yüksekliğim arkadaşlar neresi olacak? Şu en son e, malzemenin olduğu yer. Bakın şu aşağılarında da formüller var. Bunları arkadaşlar almayacağız. Sadece görünür olan malzemeleri alacağız. Bunun için de buraya arkadaşlar ne demem lazım? Eğer say diyeceğim ki sadece görünür malzemeleri alınması için. Eğer say dedim. Aralığımız C sütununu tamamen seçtim. Bunu da F dört ile arkadaşlar sabitlemeyi unutmuyoruz. Noktalı virgül dedim. Şimdi burada arkadaşlar ne kullanacağız? Tırnak içerisinde soru işaretini kullanacağız. Bu bir karakterdir. Yıldız dedik. Herhangi bir karakterden sonra e, uzunluğu fark etmeyen bir e, işlemi ifade ediyor bu nokta, e, soru işareti ve yıldız. Şunu tekrar kapattım. Parantezini de kapatalım. Noktalı virgül diyelim. Buraya da bir diyelim. Parantezi tekrar kapatıp enterladım. Şimdi bunu aşağı doğru çekmeye gerek yok. Şimdi sabitlemelerimize bakalım. Tamam mı? Tamam. Geldim buraya. Kontrol C ile kopyaladım. S C ile çıktım. Geliyorum formüllerden ad yöneticisine buradan yeni diyorum. Bunu da ismini arkadaşlar malzeme diyelim. Şimdi şu başvuru yerini siliyorum ve kopyaladığım formülü buraya yapıştırdım ve buna da tamam dedim. Kapat dedim. Şimdi buraya veri doğrulamadan veri doğrulama dedik. Herhangi bir değerden liste kaynakta F üçe basarsam liste gelecektir. Buradan malzemeyi seçiyorum. Tamam dedim. Buna da tamam dedim. Şimdi bakın içerisinde an geçen bütün malzemeler buraya geldiler ama ben şimdi buna bir e, ifade yazarsam, mesela R dedim, bana hata verecektir. Çünkü arkadaşlar biz burada bunu e, tanımladığımızda arkadaşlar farklı bir şeyi şuradan bakın hata uyarısını kaldırmadığımız için kabul etmiyor. Şimdi burada hata uyarısı dedik. Şuradaki tıkı geçersiz veri girdikten sonra hata uyarısını gösterdeki başındaki e, çertiği kaldırdık. Buna da tamam dedik. Şimdi yazabilirim artık. Geldim buraya rule dedim. Bakalım rulmanlar gelecek mi? Evet, rulmanlar geldi. İçerisinde R geçenler de buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi geldiler. Şimdi gelelim asıl konumuza. Bu burada kalsın. Bizim combo box nereye gitti? Bunu da buradan e, geliştiriciden önümüze alalım. Şimdi arkadaşlar buraya bir kod yazacağız dedik değil mi biz? Geldim içerisine tıkladım. Kodumu da yazıyorum arkadaşlar. Biz hangi sayfadayız? Malzeme sayfası. Tamam. Sheets diyorum. Malzeme tırnak kapattım. Parantezi kapattık. Nokta combo box bir nokta drop down. Arkadaşlar sadece bu. Şimdi bunu yazdığım şuradan da bizim özelliklerine gelelim. Şurada şunu sileyim. Biz arkadaşlar ne ismi vermiştik? Ad tanımlamasına malzeme demiştik değil mi? Buraya da geldim malzeme diyorum. Linked cell'e de biz bunu e, list fill range'e yazdık. Şimdi e, seçmiş olduğumuz e, malzemenin nereye, e, hangi hücreye girmesini istiyorsak da linked cell bölümüne arkadaşlar gelip buraya da H bir diyorum. H bir. Şunu şöyle alalım. Hatta bu böyle kalsın, görelim. Şimdi arkadaşlar bakın geldim buraya. Y dedim. İçerisinde Y geçen malzemeler buraya geldiler. Bakın otomatik olarak açıldı. Geldim. Z dedim. İçerisinde Z geçenler, yani şuradaki e, oku tıklamadan otomatik olarak bu açılı liste buraya açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buradan ne yapalım? Alalım. Şuraya koyabiliriz.
Geldim buraya A dedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada açıldı listemiz. Açıldı. İçerisinde A geçenlerin hepsi burada var. Pekala, ne diyelim başka? Ru desek sadece rulman geldi. Bunu buradan silmemiz lazım ki Ru'ya ait tüm malzemeler buraya gelsin arkadaşlar. Evet. Geldim buraya. L diyelim. İçerisinde L geçenler açılır listemizin içerisine geldiler arkadaşlar. Evet, bu çalışmamız da bu kadar olsun. Umarım faydalı olur. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.